Üç ayaklı bir sistem. Üçünün de çok iyi şekilde yapılması lazım. Yani dediğim gibi statik hesaplarının, yani statik kısmının, hesap kısmının, malzeme kısmının ve uygulama kısmının çok iyi yapılması lazım ki bundan bir verim elde edebilirsiniz. Bir diğer konu da şu, tabii her binada, her yapıda bu aspirin gibi de işte hemen sardım ettim çok iyi oldu tabii diyemiyoruz. Dediğim gibi yapısına göre, şeyine göre. Yani yaptığınız her elemanda düzgün şekilde yapılırsa elemanı güçlendirir. Yani bizim inşaatta şöyle biz kolon, kiriş, perdelere bunlara betonarme elemanlar diyoruz. Atıyorum siz bir kolonu sardığınız zaman düzgün şekilde, düzgün malzemeyle sararsanız, düzgün bir işçilik yaparsanız bunu her halükarda daha mukavemetli hale getirir. Ama sizin sorunuz o kolonda olmayabilir. Veya yalnızca o kolonda olmayabilir. O kolon tamam çok daha mukavemetli hale geldi. Ama onun çok daha mukavemetli hale gelmesi sizin için yeterli olmayabilir. O açıdan bu işin bilen insanlar tarafından yapılması işin saati açısından çok önemli olduğunu düşünüyoruz yani. Biz yani yaklaşık 25 senedir bu işle uğraşmaktayız. Yani bu işin mühendislik kısmıyla, projeci kısmıyla, malzeme üretim kısmıyla ve bayilerimiz vasıtasıyla uygulama yapan bayilerimiz kanalında uygulama kısmında uğraşmaktayız. Dolayısıyla gerçekten bu hususta ciddi bir bilgi birikimimiz var. Yani Türkiye'de yani bu işi dediğim gibi 2000 senesinden beri biz bu işle uğraşıyoruz. Bu malzemeleri getirdik, bayilerimiz uyguladı. Biz bunların malzemelerini ürettik, malzemeleri geliştirdik. Gerçekten şu anda bu yılların verdiği bir bilgi birikimiyle çok daha iyi bir noktaya geldiğimiz kanaatindeyiz. Ama şunu gördük, maalesef sektörde yani bu hususları çok bilmeden birçok yerde uygulamalar yapılıp insanımız da binalarını güçlendirdiğini zannetmekte. Yani bu işin testi yok. Yani geri dönüşü yok. Yani güçlendirme yaptınız, bir kere lazım olur. Çalışmadığı zaman veya yanlış yapıldığı zaman insan Allah korusun hayatıyla ödeyebilir. Yani o açıdan bu usta bizim tavsiyemiz bu işi gerçekten iyi bilen, yani bu işi sırf para gözüyle gören insanlarla değil de yani insanlara doğruyu, gerçeği anlatan kişilerle çalışmalarını biz tavsiye ederiz yani. Bu işi iyi bilen insanlarla çalışmalarını tavsiye ederiz. Yani bu husus gerçekten yani geri dönüşü olmayan bir iş. Yani yaptıktan sonra Allah korusun bir kere zaten insana ömründe Allah vermesin belki şey olur, Allah vermesin ama yapılan iş düzgün olmadığı zaman o kadar yapılan emek boşa gider. Emeğin boşa gittiği gibi Allah korusun geri dönüşü olmayan zararlara da sebebiyet verebilir yani.